Evet arkadaşlar, bugün köpeğim lokuma tepki yapacağız. Köpeğim lokumu şimdi herkes cinsini tahmin edecek yorumlara. Çünkü birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Sadece cinsini izleyin. Pst. Yine ben çıktım. Karşınızda lokumum. Lokumum. Lokuşum. Tipe bak, tipe tipe. Lokum. Lokumum. Lokuşum. Lokumum. Lokuşum. Tipe bak, lokum. Tipe bak. Lokum. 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 Holomle, holomle, holomle. Bir dakika. Tamam. Burada görüyorsunuz ki, bir dakika arkadaşlar. Tamam. Lokumum. Lokumum güzellik, güzellik. Birazcık yaklaştıralım lokumuma. Lokumum, lokuşum. Tipe bak. Baba tipe bak, hareketlere bak. Tipe bak. Lokum. Lokumum. Tipe bak, tipe. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin söyleyeyim mi? Bu videoya 10 like, 10 abone gelsin. Lokumum için. Eğer arkadaşlar atarsanız lokumu gezdireceğim. Ve lokumla beraber birazcık dolaşacağız mahallemizde. Bunu istiyorsanız yorumlara. İstiyorsanız evet, istemiyorsanız hayır yazın. Sadece evet, evet yazarsanız lokumu gezdireceğim. Hayır yazarsanız lokum gezdirmeyeceğim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an bu videonun amacı lokumu tanıtmak. Lokumu şarapsız tipe bak. <laughs> Evet arkadaşlar, lokum 5 yaşında. Göstermiyorum, çok yaşlı. Cinsi Pekines ve dişi. Tabii ki de asla çiftleştirmeyeceğim ve asla lokumu satmam. Düşünmeyin bakın. 100 milyar verse bile satmam ben lokumumu. Şu güzellik kimde var ha? Bu güzellik kimde var? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sadece amacım lokumumu tanıtmaktı. Lokumu tanıdığınıza göre görüşürüz. Arkadaşlar bir şey ne diyecektim. Lokumun arkadaşlar fanlarıysanız, yani fan olmak istiyorsunuz, lokumu çok seviyorsunuz, yani çok tatlı dediğinizi anlıyorum. Bu yüzden yorumlara tatlı evet hayır. Bu kadar yani. Eğer arkadaşlar evet yazarsanız lokumu çok pis gezdireceğim. Neler neler yapacağız. Lokumu her yere gezdireceğim, salacağım, dolaşacağız, koşacağız. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar o video. Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Diğer videomuz 10 dakika 8 saniyeye alacak.
Ben her şeyi hesapladım. Sayarak gittim yani, bu kadar eminim. 10 dakika 8 saniye sürecek. Toplam o video büyük ihtimal, o kadar hesapladım yani, bir zahmet olsun. Evet arkadaşlar, eğer kuzenim gelirse kuzenimle de gezdirebilirim. Evet, kuzenim de adı Berat. Onu eğer köpek alırlarsa beraber gezdiririz ama emin değilim. Ona da köpek alacaklar lokum gibi. Onun cinsi Pekinez diye değişik bir köpek o da. Evet, sosis köpekler var, ona benziyor ama o değil. Cinsi unuttu sosis köpeklerin yine. İşte arkadaşlar onlardan. Bu kadar arkadaşlar. Amacım işte lokumu tanıtmaktı. Lokumu. Evet arkadaşlar, Berat gelsin yazın yoruma. Ya da gelmesin yazın. Tek çek falan yazarsanız memnun olurum. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lokum el salla. Lokum el salla. <laughs> El salla. <laughs> Ne kadar tatlı ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Maske takmayı unutmayın. Dışarıda çıkmayın.